Türkiye'de Alevileri de terörize etmek için bir hareket başladı. Zaten geçmişte bu TİKKO'cularda filan bir şey vardı, yani Alevilerden bu TİKKO vesaire gibi şeylere girenler vardı. Türk, yani işte bu işte terör gruplarına. Şimdi Alevileri de terörize edecekler gibi görünüyor ve bu Berkin Elvan olayı onun için kullanılıyor. Şimdi umum gövdeye bakıyorsun. Ya Berkin Elvan'ın babası bile diyor ki <laughs> ben bu işe karşıyım diyor, yapmayın diyor. Ama işte bu terörize etme işi şimdi <coughs> yavaş yavaş bakarsın duygusal birikimdir bu. Yani ben Aleviler adına şu eylemi yapıyorum, Aleviler adına bu eylemi yapıyorum gibi. Birileri de Alevilere bir atar tutar. Bir müddet sonra bu duygusal öfke, tepki birikir. Ve yani Allah muhafaza bir taraftan da işte 3-5 sene içinde, daha kısa bir zaman içinde PKK problemimiz olduğu gibi bir de Alevi problemimiz olabilir. Şu anda işte Aleviler bir kısım barışçı yollarla bir kısım haklar talep ediyorlar ama bir müddet sonra terörize edilir ise Aleviler de bir taraftan da o çeşit bir terör yapılanması ortaya çıkabilir ve bu Çağlayan olayı onun bir baş vermesi gibiydi. Onun bir ilk girişimi gibiydi. Şimdi büyük resme baktığın zaman <clears throat> eğer Amerika, Batı, işte uluslararası yapı bir Alevi Şii, Alevi Şii diyorum, işte Şii Sünni mezhep çatışması yapacaksa her ülkede bunun bir, yani şimdi onlar da oturup düşünüyordur. <laughs> Diyorlardır ki ne yapacağız? İşte Yemen'de ne yapacağız? Zeydileri işte şu ülkede şunları, bu ülkede bunları nasıl harekete geçireceğiz? Şuradan geçireceğiz harekete. Türkiye'de ne yapacağız? Türkiye'de de ne var? Elimizde ne var? İşte Berkin Elvan olayı var. İşte bir çocuk, bir 14-15 yaşında bir çocuk imiş. Bir de bir uzun zamanda bir yaralı kalıyor. İyice zayıflıyor çocuk. Bedenen küçülüyor. Sonra öldükten sonra bir de Tayyip Erdoğan'ın yani böyle çok ters tepecek bir tavırları da oldu şeye karşı, çocuğa. Şimdi diyorlar ki kaşımaya müsait ne var? Berkin Elvan. Oradan başladılar. Şimdi şey çok uymuyor. Yani savcı araştırıyor. Hemen hemen bulmak üzere o kapsülü atan polisleri. Olay tam uymuyor ama olayın tam uyması önemli değil ki, biz oraya Berkin Elvan diye gidelim. Ya çocuğun babası bile gelip diyor ki ya yapmayın, bırakın. Yani bir de savcıyı öldürmeyin. O da önemli değil.
Şimdi bu işler tam tutmamasına rağmen adam işte Berkin Elvan adına, Alevilik adına ben şu hareketi yapıyorum işte gibi bir hareket yaptılar. Şimdi başka gene kaşıyacak şeyler arayacaklardır. Bahaneler arayacaklardır. Onun üzerinde kavga çıkartacakları. Ama Türkiye'de de Alevileri terörize etmek için bir hareket, hani büyük resme baktığın zaman şimdi sen olsan ne yaparsın? Sen olsan bunu yaparsın. Bu Afganistan'a <coughs> hücum edecekti. Sonra Irak'a girecekti şeyler. İşte Amerika. Şimdi o dönemde Ali Bulaç diyor ki mesela bize diyor <coughs> çağırdılar diyor bir toplantıya Amerikalılar. Bayağı diyor <coughs> işte biz kararımızı verdik. Ya Afganistan ya Irak için işte vuracağız. Yani şimdi Zaman Gazetesi'ne yazıyor ya Ali Bulaç. İşte o da İslami bir gazete. Sen de tavır olarak yani biz bu kararı verdik, bu işi yapacağız. Şimdi o günlerde bu Zaman Gazetesi'nde Mustafa Ünal'la benim bir tartışmam olmuştu. Bu Irak'a işte 100 yılda bir gelen bir şey gibi bir şeyler çıkıyordu. Böyle bir sayfada o çeşit yazılar çıkıyordu. Hani Türkiye'den izin verilsin diye Umum Gazete karşı bir tavır alsa da böyle bazı köşe yazarlar o çeşit yazı yazıyordu. Şimdi Mustafa Ünal'ı aradım ben. Ya dedim ki ya niye böyle yazılar yazıyorsun? Şimdi Türkiye'den geçip gidip Irak'ı vuracaklar. Yani bu iyi bir şey mi? İşte ben dedim şöyle düşünüyorum. Ben mesela Amerika olsam derim ki Türkiye'den geçeceğim. Türkiye'de İslami camia ne var? İşte şu şu cemaatler var. İşte basın yayını var, şunlar var. Ben bunlara karşı ne anlatabilirim? Yani ne gibi bir argüman söyleyebilirim? İşte yani Türkiye'de Irak'a <coughs> girsin, işte Amerika ile birlikte yol versin, beraber girsin, orada da masada bulunsun vesaire. İşte bu 100 yılda bir açılan, şimdi bir de öyle büyük bir şey söylüyor. 100 yılda bir böyle bir şans gelirmiş memleketin önüne. Yani ne olacak? Türkiye'den geçip gidip Irak'taki Müslümanları vuracak Amerika. Bu 100 yılda bir gelen bir şans. Şimdi böyle iri de bir laf söylüyorlar. Ya ben dedim ki şimdi yani oradaki Müslümanları düşün şimdi. Buradaki bir Müslüman ülke yol açıyor gidiyor, oradaki Müslümanlar ölüyor. Onlar öldükçe yani bütün Müslümanlar içinde şimdi bir Allah'a hesap vereceksin. İki, Müslümanlar da diyecek ki bu nasıl Müslüman kardeşim de yol verdiler de geldiler vurmaya filan.
Şimdi dedi ki bu, yani ben olsam dedim işte Amerika yerinde derim ki işte şu gazetenin bazı yazarlarına bir şeyler söyleyeyim. Ya da işte İslamcı gazetelerin size de böyle argüman söylüyorlar. <coughs> İşte <coughs> ben de bunları söylüyorum. Yani bu Türkiye'nin de aleyhine olur. Böyle büyük bir şans açmaz filan. Dedi ki ben dedi <coughs> bunları da düşüneceğim dedi. Yani bunları da dedi, hesaba katacağım. Dedim zaten böyle etkilenir insanlar. Yani önce dedik yani ben şimdi dedi böyle yönlendirmeyle yazı yazacak bir adam mıyım? Ya yönlendirmeyle yazı yazma bu şekilde insan yönlendirilir. Yani sen bir kısım gerekçeler söylersin tutumun için, sonra ona biraz biraz kafasına yatar karşıdaki insanın ya da çok kafasına yatar. Şimdi bu şeye bakıyorum mesela, işte <coughs> hükümet tarafında böyle iri bir laf var. Şimdi o dönem 100 yılda çıkan bir imkan filan gibi bir laflar dönüyordu. Bir fırsat. Yani Türkiye bir Irak'a da <coughs> girecekmiş Amerika ile birlikte. <coughs> Şimdi <coughs> bakıyorsun mesela Yeni Türkiye gibi bir slogan var AKP'lilerin ağzında. Çok büyük bir iş kuruyorlarmış gibi Yeni Türkiye, ha Yeni Türkiye bir büyük slogan buluyorlar. Bir de ona da kapılacak birilerini buluyorlar. Onun altını da bir şekilde dolduruyorlar. Uydur kaydır bir şeylerle. Şimdi Yeni Türkiye kuruluyormuş. Türkiye dünyanın <coughs> zincirlerini kırıp yepyeni işte bağımsız bir devlet olarak ortaya çıkıyormuş. Nereye çıkıyorsun ki? Yani gidişata bak memleketin. Ama o slogan şu andaki hükümeti destekleyen Tayyip Erdoğan'ın yağdanlıklarını <coughs> destekleyenlerin bir kısmı karaktersizliğinden yağdanlık yapıyor. Bir kısmı da <coughs> <coughs> yeni Türkiye, hakikaten bağlar kuruyoruz, hakikaten bağımsız bir ülke oluyoruz diye inanıyor da bir kısmı. Yani ortaya bir slogan koymuşlar <coughs> ve ona da inandırıyorlar. Ha oradan bir şey daha söyleyeyim. Mesela diyorsun ki ya Aleviler bu <coughs> tuzağa gelmeyebilirler. Yani akıllıdırlar. Ya niye girsinler tuzağa? Yani terör sana da çok eziyet verir. Şimdi o <coughs> Siirt'te askerlik yaptığım dönemde <coughs> 14 ay ki bir ayda izindi, 13 ayı tamamladık geldik. Hatta 12,5 ay durmuştum ben, 16 aydı o zaman askerlik. Şimdi <coughs> Diyorum ki ya nasıl yaşıyor insanlar burada? 30 yıl, bizim o bir yıl çok zor tahammül ettiğimiz şartlarda 30 senedir yaşıyor Kürtler. Şimdi <coughs> terörize olmak bir millete çok fayda eden bir şey değil ki. Ya da bir topluluğa. Aleviler çok eziyet çekecekler. Ya terörize olmazlar herhalde, akıllıdırlar diye bakıyorsun ama <coughs> bu tuzağı kuranlar yaman kuruyor tuzağı. Şimdi şeye bakıyorum ben, cemaate. Ya cemaat, Fethullah Gülen Hoca Efendi 75 yaşına kadar, düşünün bir insanı ki 13-14 yaşında diyor, çobanlık ederken ben kuruyordum bu hayalleri, şu okulları açmayı. <coughs> 17-18 yaşında başlıyor hizmete, ancak 20'li bir yaştadır onun böyle cemaatleşme çalışmaları, Edirne sonra İzmir'deki hareketleri. 50 seneyi aşkın hiçbir yöneticiyle <coughs> yani hükümetle, yönetimle çatışmadan yaşıyor. 75 yaşına kadar. Sonra 75 yaşından sonra bir de hani Çevik Bir'le, Ecevit'le, Çiller'le bile çatışmayan bir şahıs, bir cemaat, İslamcı denen bir hükümet ile çatışmaya giriyor. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani ilk kavga çıktı, ben imkansız bir şey ya diyordum. Hatta o zaman Ahmet Hakanlar, Hürriyet yazarlar, Milliyet yazarlar diyor ki ya bunların kavgasına girmeyin, bunlar yarın barışır. Bunlar birbirine kavga edecek yerler yok ki kavgayı sürdürecek. Siz kötü olursunuz, girmeyin araya diyorlardı. Ya bir yılı geçti, <coughs> işte 1,5 yıl oldu. Hala devam ediyor kavga. Şimdi diyorsun ki bu kavga imkansız devam etmez, ettiriyorlar işte. Cemaati hükümetle kavga ettirip hükümete cemaati şu kadar hakaret ettirebilen, yani Tayyip Erdoğan'ın ettiği hakaretlere baksanız, bir ara bir toplamışlar bir hoca efendiye. Şimdi bunları söyleyecek Tayyip Erdoğan. Cemaat bu kadar kavga edecek. Bu iş 1,5 yıl boyu devam edip gidecek. Bu akıl mantık sınırları içinde değil ama gidiyor işte. Ha, bu olduktan sonra bu memlekette her şey olur arkadaş. Alevileri de terörize ederler. Bakarsın az bir <coughs> zaman sonra onun sıkıntısını yaşarız. Yani PKK'dan sonra <coughs> bir de orada problem çıkar. Şimdi bu hani bu <coughs> testiyi yere vurduğun zaman böyle bazı yerlerde çizikleri vardır. Oralardan ayrılır. İşte Türk-Kürt işi oradan çıkar mı çıkar. Mesela geçmişte de hep milli görüşle Nur cemaatlerinin arasında böyle bir ihtilaflı bir şey olmuş. Hatta Fethullah Gülen Hoca Efendi mesela hiçbir zaman Erbakan'dan yakın olmamış ama düşman da olmadılar hiçbir zaman. Ama bakıyorsun şimdi oradan çatladı. Şimdi Alevi Sünni mevzu oradan çatlanabilir. Yani böyle testiyi memleketi darmadağın edecek şeyleri yaşayabiliriz. Allah korusun, inşallah yaşamayalım ama bu Şii-Sünni mezhep çatışmasının bölgede, Türkiye'de çok ciddi yansımaları olabileceğini de düşünüyorum. Şimdi bu işleri kim çözecek? Bu seçime doğru gidiyoruz. Yani benim şöyle bir düşüncem var. İki tane çıkış ihtimali var geliyor bana Türkiye'de. Bir, Tayyip Erdoğan <coughs> başkanlığa gidecek kadar oy alırsa Adalet Kalkınma Partisi ve Tayyip Erdoğan başkan olursa ben Türkiye'nin hem PKK ile hem Alevilerle çok sıkıntı yaşayacağını, öbür Müslüman cemaatlerinde çok sıkıntı yaşayacağını, Türkiye'nin dışarıyla da <coughs> hem Arap alemiyle işte Avrupa ile şundan buna çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Tayyip Erdoğan şu şekliyle yani çevrede de olan bu istişareyi bırakıp da çevresini saran bu yalaka, yağdanlık takımıyla beraber memleketi böyle iyi bir yönetim, iyi bir şeyler yapabileceğini ben düşünmüyorum. İki tane ihtimal var. Bir, bu <coughs> seçimde hükümet başkanlık sistemi imkansız olacak kadar bir oy alırsa Ahmet Davutoğlu'nun bir şeyler yapacağını <laughs> umuyorum, ancak gene bir problem var. Milli Görüş'ten, Refah Partisi'nden gelen yapı bu üç dönem sebebiyle Adalet Kalkınma Partisi'nden ayrıldı. Şimdi yeni gelenler içinde gene iyi bir hükümet, iyi bir yapılanma olabilir mi? Ona o kadar çok emin değilim ama belki gene bu işte Numan Kurtulmuşlar eski refahçılardan gene bir kadrolar alıyor diyorlar. Onlar belki bir ölçüde toparlayabilir memleketi. <coughs> İkinci bir ihtimal Abdullah Gül ve bu üç dönem sebebiyle Adalet Kalkınma Partisi'nin devre dışı bırakılan insanlar, bunlar 7 Haziran'dan sonra 8 Haziran'dan itibaren yeni bir parti kurarlar. Ben böyle kafadan bir %15-20 <coughs> oylar olduğunu düşünüyorum onların hemen alabileceklerini.
Ve o yapı ki aslında memleketin böyle kaymak tabakası da onlardır. Bütün dünyada her zaman bir kahtı rical yaşanır. Yani insan kıtlığı, yetişmiş adam kıtlığı yaşanır. Bu üç dönem <coughs> bahanesiyle o milli görüşten, refahtan gelen insanların biçilmesini ben hiçbir mantığını bilmiyorum. Yani <coughs> Ali Babacan'ı emekliye ayırıyorsun. Niye ayırıyorsun? Üç dönem diye. Ya kaç yaşında adam? Yani yaptığı işe bak, böyle yorulmuş, işi başaramıyorum bir şey görünüyor mu? Şimdi bunları ayırıyorsun. <coughs> Onların <coughs> şu AKP'den ayrılacak üç dönemliklerin Abdullah Gül'ün başkanlığında onlar bir parti kurarsa hatta memleketin böyle insan tabakasının siyasette bir şeyler yapacak olanların kaymağının onlar olduğunu düşünüyorum ben. Onlar bir parti kurarsa bir %15-20'lik bir oyları kafadan var. Ve onların kuracağı parti bir dönem daha bile bu hükümet, yeni kurulacak hükümet belki gitmeyebilir. Bir erken seçim vesaire böyle bir iki yıl içinde onların kurduğu <coughs> partinin başkanlığında bir hükümete gidilirse Türkiye <coughs> yani sular yolunu bulur deniyor ya, Türkiye belki o şekilde yolunu bulabilir. <coughs> Ama <coughs> onun dışında CHP'nin bir yönetip bir şey, yani hükümet olacak gibi bir şey görünmüyor. MHP Büyük Birlik'le bile işbirliği yapamıyor. İşte taban istemiyor filan gibi. Büyük Birlik'le bile beraber bir şey yapmıyorsan sen Türkiye'de